Gençlik Sporları
Sergi. Giden Spor Bakanı'nın hanımı benim arkadaşımdı. Bizim bir milletvekilinin kızıydı. Sağ olsun adam bize çok büyük destek verdi.
Yani yerel mandala turnuvasını gençlik spor yaşlılarla yapalım, gençlerle de satranç turnuvası yapalım.
Neden olmasın?
Bu yemeğimizi organize eden önce belediye başkanımıza teşekkür eder, sonra değerli katılımcılara kat ve kat teşekkür ederiz. Yemeğimiz 60 öğrencinin üniversiteyi kazanmasını hem tebrik hem veda özelinde düzenlemiş olup hem de yeni sezonumuzun başlangıcı olarak besmele çekip inşallah yeni sezonumuza hayırlısıyla başlayacağız.
Diyorum. Buradaki değerli misafirler, öğrenci veliler, öğrencilerimiz, velilerden rica ediyorum. Öğrencilere sahip çıksınlar, bizlere sahip çıksınlar, yapılan işe sahip çıksınlar, ne yaptığımızı takip etsinler. Ben üzülerek söylüyorum. Akçakale'de adam trafoyu soruyor, kumu soruyor, çimentoyu soruyor, yolu soruyor ama çocuğu sormuyor. Eğitimi sormuyor, eğitimin geleceğini sormuyor. Ben bu TOKİ'yi yaparken Allah şahittir, biraz önce ezan okundu. Dedim ki yarısını öğretmenlere verelim. Öğretmenler yarısında kalsın. Şimdi Milli Eğitim Müdürüm burada. Öğretmen burada ne kadar uzun süreli kalırsa o kadar verimli olur. O kadar eğitimin başarısı artar. Şimdi öğretmen geliyor, kalacak yer yok, duracak park yok. Ondan sonra vaktini geçirecek bir sosyal alan yok. Kalacak ev yok. Adam diyor ki ya bir an önce buradan kaçayım. Şimdi kaçtığında her yıl değişen öğretmenlerle eğitimde başarı olmaz. Şimdi sevinerek söylüyorum. Geldiğimiz noktada öğretmenin duracağı park da var, gideceği kahvehane de var, gideceği havuz da var, spor yapacağı alan da var, kütüphanesi de var, dershanesi de var. Yani bütün eksikleri giderdi ki geleceğe bu çocukları hazırlasınlar. Sözün kısası, sözü uzatmadan ben kaldığımız yerden velisiyle, öğretmeniyle, müdürüyle hepimiz el ele vereceğiz. Kaymakamımız da geldi, genç bir arkadaşımız. Onun heyecanı da, gençliğin heyecanı da bu işe katacağız ve Allah'ın izniyle burada yeniden bir destan yazacağız. Hedefimiz bu çocuklarımızın geleceğinin en iyi yerde olması, en iyi okullarda olması, en iyi eğitimi görmesi. Bunun gururunu yaşayacağız. Bu noktada elimizden ne gelirse, gücümüz ne yeterse. Burada Zeki bu işin başında, kendisi de ben dershanesine de, kütüphanesine de, ondan sonra eğitim araçlarına da, ücretlerine de hiçbir şey esirgemedim, esirgemem. Niye? Neticede insana yatırım. İnsana yatırım en önemli şey. Onun için bunu tekrar esirgemeyeceğiz.
Buradaki kaymakamımız da, Milli Eğitim Müdürümüz de bize destek olacaklar. Birlikte bu işin yolunu açacağız. Bu çocukların geleceğinin aydınlatılması noktasında hepimiz seferber olacağız. Geldiğiniz için, katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kaymakamımıza da yeni görevinde başarılar diliyorum. Allah yolunu ve bahtını açık etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Çok güzel bir toplantı. Şunu ifade etmek isterim ki eğitim sadece Milli Eğitim'in işi değildir. Elbette başta biz eğitim yöneticileri olarak bize düşüyor, öğretmenlerimize düşüyor, kurum müdürlerimize düşüyor. Ancak bunun yanında da hem belediyenin işi, hem tarımın işi, hem sağlığın işi, hem bütün paydaşlarımızın işidir. Sadece eğitimi öğretmenlere bırakmak, veliden uzak tutmak, öğrenciden uzak tutmak, bölgenin şartlarından uzak tutmak doğru değildir. Dolayısıyla başta belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyondan dolayı, hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Burada emeği geçen başta öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Kaymakamımıza başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli öğrencilerimiz, kıymetli aileler, hepiniz hoş geldiniz. Ben de bu vesileyle sizler sayesinde bu programda bir yer olmaktan çok mutluyum. Bir slogan gördüm burada, bir genç gelişir, Akçakale değişir diye. Siz Akçakale'yi değiştirecek gençlersiniz. Öğretmenlik okuyup belki de buralarda hizmet göstereceksiniz. Doktor olacak, bu hastanedeki ihtiyaçları gidereceksiniz. Buna çok fazla ihtiyacımız var. Ailelere çok teşekkür ediyorum böyle öğrenciler yetiştirdiği için. Çünkü Milli Eğitim Müdürümüzün dediği gibi sadece okulla bitmiyor. Evde de sizin desteğiniz, ilginiz bu memleketin gelişimini sağlayacak. Ben çalışma arkadaşlarıma defaatle söyledim. Birinci önceliğimiz depremin yaralarını sarmak, buradaki işleri tamamlamak. Ondan sonraki işlerimiz burada eğitim. Eğitimin kalitesini ve gelişimini arttırmak. Bugünle birlikte burada güzel gelişmelerin olduğunu görüyorum. Umarım biz de katkı sağlarız. Bu organizasyon için belediyemize, ilçe milli eğitime teşekkür ediyorum. Sizlere yeni dönemde başarılar diliyorum. Aileleri tekrar tebrik ediyorum. Sağ olun, afiyet olsun.
Kızımız buradan mezun oldu. Harran Üniversitesi'ni kazandı. Fen bilgisi öğretmenliği kazandı. Başta Zeki Hoca'ya ve öğretmenlere teşekkür ederim. Ondan sonra belediye başkanıma teşekkür ederim.
Oğlum burada hazırlandı. Kilis tarih öğretmenliğini kazandı. Buradaki öğretmenlere, Zeki Hocama olsun, belediye başkanımız olsun, bütün arkadaşlara teşekkür ederim, öğretmenlerine. Hepsine teşekkür, ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Öğretim matematik öğretmenliğini kazandı. Düzce Üniversitesi Gençlik Merkezi'nde hazırlandı. Belediye başkanımıza, Zeki Hoca'ya teşekkür ederiz.
Oğlum Sosyal Hizmetler Okulu'na, Üniversitesi'ni kazandı. Bütün emek sarf eden başta Zeki hocamız, Milli Eğitim Müdürümüz, Belediye Başkanımız, Gençlik Merkezi'ndeki bütün görevli öğretmenlerimiz, görevlerimize teşekkür ediyoruz. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.